Hadi bakalım.
Aa.
Ben bugün rüya mı görüyorum?
Gökhan.
Selam. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Didem. Gözüm
Nasıl gidiyor?
Biraz hastaydım ama sen gelince neşem yerine geldi nedense.
Ha.
Gel kalbime dokunsan hastaneden
İyi misin?
Merhaba, ne haber Tuğçe?
İyi misin sen?
İyi Gökhan, sen nasılsın?
Aa.
İyi, seninle konuşacaklarımız var. Merhabalar.
Ne haber Gökhan?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şoktayız.
Şaşırdık ben.
Allah Allah.
<laughs>
Diğerleri nerede?
Yeni damat adayı mısın?
Şaşırttın.
Gel bebeğim gel.
Geliyorum bebeğim.
Ne yapıyorsunuz? Abi niye benim her gittiğim yerde herkes susuyor böyle kalıyor? Ben bir şey
Ne yapıyorsun Gökhan?
Bir şey söyleyeceğim.
yapmadım abi, nedir bu?
Herkes hastayım asla.
Hakikaten büyük sürpriz yani.
Gökhan, şimdi sen yeni damat adayı mısın?
He.
Yoksa?
Geldim, geri geldim.
Süpersin o zaman.
Aynen.
Hoş geldin.
Şaka yapıyor bence.
Yok şaka yapmıyorum Fahri. Niye şaka yapayım?
Çünkü hastaneden geldim.
Yok şaka yapıyorsun.
Niye öyle bakıyorsun?
Yok şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Hayır, şaşırdım.
Hoş geldin.
Soru sormak isteyen.
Evet, şimdi dinliyorum. Kime talip olarak geldin bir?
Soru sorun. Yaşımız.
Seni tanımaya mı çalışacağız şimdi?
Bir
Ne
Evet, beni
dakika.
yapacağız?
tanımaya çalıştın.
Sorularımı soruyorum. Burada moderatör benim biliyorsunuz.
Evet. Sana geldim.
İşte onu geç.
Senin varmış bir tane evlenme teklifi almışsın.
Şimdi bana gelemezsin biliyorsun şimdi.
Niye gelemeyeyim sana ya?
Benim...
Demedim mi hani bana dışarıda talip gel diye?
<laughs> Oğlum şakalaşıyorduk.
Beni mi kandırdın?
Ben gerçekten geleceğini nereden bileyim?
Ben ciddiye aldım.
Dinle bak şimdi.
Beni ilgilendirmez yani.
Kime geldiğini söyleyeceksin bir. İkincisi.
He?
Senin burada geçmişte bir gelin adayın olduğu için Rabiş Karaca.
He. He.
Ona geri mi geldin? Onun için mi geldin?
He.
Onu özledin mi geldin? Bunların hepsinin sorularını arıyorum.
Şey güzel. Tamam, sıra sıra sorun.
Cevaplarını.
Sor dedin, sorduk be Gökhan.
Bir aday yok kafamda. Onu söyleyeyim.
Rabia.
Bakayım.
O biraz rahat.
Ben şu an hastaneden geldim Gökhan, kusura bakma.
Tamam, hastane sonra bakayım o zaman.
Sonra bak.
Yarın bakarsın.
Yarın bakayım.
Sen niye geldin?
Gelemez miyim?
Yok, niye geldin?
Gelmeyeyim mi?
Gelmeyeyim mi değil, neden geldin?
Allah Allah.
Yüzü gülüyor alttan alttan.
İlişki aramaya geldim. Ben de bir ilişki kuracağım. Ne oldu?
İlişki aramaya geldim.
O kuramaz mıyım?
İlişki kurmaya geldim.
Ha.
Şaka yapıyorsun.
Niye şaka yapayım ya?
Gerçekten mi?
Evet. Ben anlamadım ki niye enteresan geliyor?
Ne bileyim ben.
Gayet normal yani.
Şu an hiç.
Belki.
Desene sen buradaysan ben niye burada olamıyorum?
Yok, çok kısma takılmıyorum. İstediği yerde olabilir yani.
O derece önemsemiyorum diyorsun.
Yani. Diyebilirim.
Benim dışında bu evdeki herkes senden böyle nefret ederken Didem şu anda sana karşı böyle pozitif konuşuyor ya,
Evet, benden hala nefret ediyorlar.
Didem niye nefret etsin?
ben de buna şok oluyorum ya.
Ben niye Gökhan'dan nefret edeyim?
Niye nefret etsin ya?
Gökhan niye benden nefret etsin bir kere?
Onluk bir şey yok ki.
Bu bir.
O niye nefret etsin?
Çünkü biz kavgalı gürültülü hiçbir şey yaşamadık bu evde.
Öyle miydi Gökhan?
Aa, kafa kafaya...
Asla. <laughs>
Öyle mi Gökhan?
Bak, hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak kafa kafaya çok güzel tartışmalarımız vardır ama bir çizgideyizdir.
Ben tartışırım.
Ya bizim düşman olmamızı gerektirecek hiçbir şey
Ya bakma öyle cinsiz Petrova.
Yo yo yo, ben düşman...
yaşamadık ki. Ben niye şimdi adama bodozlama böyle niye geldin diye bakayım yani.
Onlar şey değildi
Evet.
Biz değildik, sen karıştırdın herhalde.
Hayır biz.
Ben değildim o kişi.
Düşman değillerdi ki.
Ben mi karıştırdım?
Benim en sevdiğim Ve en yakın arkadaşlarım Didem'le Adnan'dı zaten burada.
Değillerdi.
Evet.
Ha. Vay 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 vay.
Evine.
Evine dönebilir mi?
Evine artık hani buranın damat adayı.
Bu da çalarken heyecanlandı.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Dikkat et kendine.
Hoşça kal.
Değişik ya.
Değişik olan ben miyim?
Gökhan gitsin de biraz özel.
Yalnız sanki ilk kez konuşuyor gibi değildiniz ha o kadar
Arkandan konuşacağım.
Ben alıştım bu evde arkamdan konuşulmasına zaten.
aydan sonra.
Genelde hep arkamdan konuşuluyor.
Değil mi kanka?
Yüzüme karşı pek konuşulmadığı için.
Arkandan bir de ben konuşayım.
Konuş. Daha rahat edersin.
Hadi azıcık uzaklaş da konuşmaya başlayacağım. Rabia, heyecanlandım mı?
Ha.
Vay.
Ha?
Heyecanlandım mı?
Yok kız.
Ama sanki uzun zamandan sonra ilk kez konuşmuş gibi değiller kanka.
Sen bence anlayamadın şu an, hastasın ya.
Çünkü niye çıktı, hani yanlış anlama. O durum şu bu falan birden sanki ilk konuşmuş gibi değil.
İlk kez görüşmüş gibi değiliz, aynen. Aynen.
Belki bu aralarındaki
Aynen.
Konuşuyor muydun?
yaşanmışlıklardan kaynaklı olabilir.